Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün NOVA Legacy oynayacağız. Uzay oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadım. Konuşamıyorum. Unutmuşum. 2 aydır video atamıyorum. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun ne oldu? Neyse ben kusura bakmayın. Tanıtacağım. Öleceğim. Göreceksiniz. İlk önce böyle bir ekran tanıtayım. Şurada donanım var. Buradan aracın rengini belirleyebilirsiniz. Bunlar şu anlık bende bu var. Bakalım. İşte başladığınızda bu silah var. İşte böyle pompalar falan var. Bunu oynayınca nasıl elde ettiğinizde anlayacaksınız arkadaşlar. Neyse oynayalım. Hemen başlayayım. Buradan gir diyorsunuz, başla diyorsunuz. Tabii bu enerjiyle bir alaka var. 10 enerjiniz var. 10 enerjiyle bitirebildiğiniz kadar oyun oynuyorsunuz. Arkadaşlar sesim kısık gelebilirse kusura bakmayın. Tabii arkadaşlar ben birazcık ilerideyim. Ha, bir de arkadaşlar bu otomatik ateş ediyor, haberiniz olsun. Yeşillerde mermi var. Bakın gördüğünüz gibi otomatik ateş ediyor. Tabii başladığımız bölümler ben birazcık ilerideyim. Bize zaten en başta oyunu öğretiyor. Arkadaşlar böyle gittikçe bu uzuyor zaten. Ha, Evet, bu da oyun. Gitmiyor. Buna da tıkladık. Ha, bir de arkadaşlar bomba falan var. Bakın. Bomba yanlış yere gitti de. Nereden gideceğiz lan? Ha. Hedefe geldik. Yukarı çıkıyoruz. Ha, tabii arkadaşlar bu tabii ben ikinci bölümdeyim. Bu birinci, siz birinci bölümden başlıyorsunuz. Tabii bunları da yok etmeniz gerekiyor. Bizi mermi için gönderiyor buraya. Şu alttaki de canınız oluyor. Peki. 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 Gir gir gir. Tamam, devleti mermiler full. Yok istemez. Koş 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 koş. Allah ölüyorum ölüyorum. Tamam. Bana korkutamazsın. Onu beğenirseniz daha da çekmeye çalışırım. Video çekmeye de başlarım. Tabi bu aralar çok çekmediğim için. Yani böyle bir sarı olduğunca oyun bitiyor arkadaşlar. Böyle bir oyun. Beğendiyseniz beğenin. Devam et.
Evet, oyun dondu. Oyun dondu. Dondu. Şu an hiçbir şey çalışmıyor. Allah Allah. Ama telefon gitti. Allah Allah. Bir dakika oldu. Neyse arkadaşlar, video bitsin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, fikir ya da öneriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve bay bay.